Oğlum siz ne tarz rock müzik yapıyorsunuz? Soykodelik.
Baba bizimki daha soft.
Soft mu? Tuvalet kağıdı mı oğlum bu softunu yapıyorsunuz? Rockçı adamsınız, sert olun biraz. Neyse. Bak şimdi gidin bir tane kel davulcu bulun. Bir tane şişman basçı bulun yanınıza. Tamam yarın gelin başlayın.
Oley.
Tamam.
Oğlum biz yanlış bir yere mi geldik? Burası hiç türkü bar gibi değil.
Yani bildiğin Ebabil'in mekanı da o Akdeniz akşamları niye çıktı oradan anlamadım ben. Dur bakayım. Ah işte orada Gundi. <laughs> Ebabil!
Vay vay Karlos ya.
Ne yapıyorsun?
Ya ne yaptın ya gözüm benim ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Görüşemiyoruz.
Vallahi bak çok zaman oldu. Merhaba yenge, Ebabil.
Merhaba Yaren ben. Ay ne kadar değişik bir isim. Ebabil bir kuştu değil mi?
Sözünden dönen de tuştu değil mi?
Evet hep böyle bu civelekti eskiden de böyleydi ya.
Şş, bana bak, sen mekanı mı değiştirdin?
Ya değiştirdik ya. Türkiye eviydi, rock evine çevirdik ya.
Rock sarayı yapaydın oğlum bari.
Ya o da geldi aklımıza. Saray da geldi de şimdi saray koyunca simit beklentisi oluşuyor Karlos'um ya.
Türkiye evinden rak evine. Vallahi merak konusu oldu yani. Neyin kafası bu? Neyin nirvanası? Lahmacunun mu?
Yengem ya bir şarkı dinledim. Hayatım değişti. Pink Floyd'de bir grup var biliyor musunuz? Pink Floyd.
Allah seni kahretmesin, ben bile biliyorum onu. Pink Floyd değil o. Pink Floyd.
Pink Floyd, Pink Floyd, o Pink Floyd. Onların bir parçası var. Diyor ki we don't need no education diyor.
<laughs> Oha ama onu ben bile biliyorum. Videom yemiyor iki eşim o.
We don't need no education. İşte ne diyor orada? Diyor ki ben okumadım diyor. Dedim ben de okumadım. O parçada kendim buldum Karlos. Dedim ki ben de rockçu olacağım. Açtık işte burayı.
İyi rock yedin. Nasıl peki? İşler daha mı iyi?
Vallahi toparladı be Karlos'um, daha rahatladık. Bir kere şimdi türkü bar olmadığı için halay yok, sokağa da açmıyoruz. Rockçı adam geliyor, kendi kendine kafasını sallıyor, hesabını ödüyor, gidiyor tertemiz. Ama bir tek deri pantolonu yasakladım. Apış kokuyor mekan ya.
Ya oğlum bırak şimdi muhabbeti, kalemini oynatma böyle şeyler için. Biz diyoruz ki yengenle burada sahneye mi çıksak?
Çıkın, sizin sahne buyurun.
Yalnız biz iki kişi olarak sahne alıyoruz. Yaren Karlos.
Yaren Karlos. Guns N' Roses gibi ya. Şahane bir şey bak. Bak bu onlar da rockçu.
Ne zaman müsait olur, ne zaman çıkarız?
Yarın gelin başlayın ya.
O zaman vallahi şöyle söyleyeyim, biz yarın burayı yakarız yani. Oo, yandı bak buralar.
Oo, yandı bak buralar. Kapandı gitti. Neyse buna söylemeyelim de sürpriz olsun şarkı.
Yer misin lahmacun?
<laughs> Yok yok, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz o zaman, haberleşiyoruz. Allah'a emanet ol.
Yenge çok elim yağlı memnun oldum.
Hadi Ebabil, önemli değil Ebabil, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Eba.
Hadi sağ ol.
Oh be. Yaren'im bak ben sana dedim olur diye. Gerçi sen çok daha iyilerine layıksın ama.
Kuzum benim, sen benim yanımda ol. Ben yemin ederim uzayda filan sahneye çıkarım ya. Zaten Firuz aşağı, Firuz yukarı. Acayip daraldık abi, kendimizi unuttuk. Çok iyi geldi bana.
Aynen öyle. Bana bak Yaren. Mahalleliye de söyleyelim ha. Biz şarkı söylüyoruz, buyurun gelin diyelim. Neticede şarkı söylüyoruz ya. Hırsızlık mı yapıyoruz? Ayıp bir şey mi?
Aynen abi ya, çıkalım net bir şekilde söyleyelim. Hayır sonra zaten Ceyhun geliyor, basıyor. Şekilden şekile giriyoruz. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz adamın karşısında. Bana bak, yeni şarkıyı da patlatalım. En başta kopsun millet.
B son.
Aynen.
Aynen. Eğleniyoruz, kafa rahat. Güzel olur yani.
Bana bak, bazen böyle acayip uzaklara gitmek istiyorum. Ha. Çok sıkılıyorum her şeyden.
Ya hadi yürü gidelim metrobüse, Beylikdüzü'ne geçelim.
Ay geri zekalı. Başka kızlara da yaptın değil mi sen bunu? Aynı espriyi.
Ya başka kız mı var?
Ha başka kızım var olsa yapacaksın yani.
Allah Allah, sen niye durup dururken mevzu çıkartıyorsun şimdi ya?
Ay ne durup dururken ya, ne durup dururken? Benim ayda 4 gün özel günlerimde sinirli olmaya hakkım yok mu ya?
Hadi yürü gidiyoruz.
Gidemem, tatlı krizim tuttu şu an.
İyi tamam, ben varım tatlı. Gel, yedireceğim sana.
Ne sen çikolata mısın ya?
Doktor hanım doğruyu söyleyin, kocam gerçekten ölecek mi?
Ya doktorcuğum bir bakın yani ağzınızı açmadan önce bir bakın o filme. Yani resmen Küçük Emrah filmlerinde bile böyle acı yok.
Hayati Bey, turp gibisiniz.
Tırp mı? Tırp derken yani böyle bozulmuş artık böyle eskimiş çöpe atılacak turp gibi değil mi?
Tüm değerleriniz ve filmleriniz normal çıktı. Maşallahınız var yani.
Nasıl yani ben okuz gibi miyim yani?
Estağfurullah Hayati Bey.
Ya doktor hanım gerçekten bakın, bak ver şu filmi bana. Bir dakika dur bak. Bak hani benim kalbim, benim kalbim yok. Kalpsiz miyim ben? Nerede benim kalbim? Bak kalbim yok, öleceğim ben ya.
Ay Hayati, Allah yüzümüze güldü. Allah dualarımızı kabul etti ya Rabbi.
Ha evet, evet Cemile, evet bak gerçekten sen ettiğin dualar demek ki doğru çıktılar karıcığım ya. Yani iyi ki çok dua etmişsin Cemile gerçekten.
Hayati, sen bana yalan söyledin değil mi? Seni boşamayayım, evden gitmeyeyim diye yalan söyledin değil mi?
Ya Cemile tıp bu yani sonuçta yanılabilir değil mi? Yani bak ben mesela ameliyat olmuştum da yani benim apandizitimde böyle neredeydi o bu tarafta işte almışlardı da yani içinde makas unutmasınlar mı? 12 sene içimde makasla yaşadım ben ya.
Yalancı pis sarışın seni. Keskinci adam.
Ya Cemile yapma bak doktor var ya sana da aşk olsun. Aşk mı dedim ben? Ya benim gerçekten ölmem lazım benim ya oh. Görüşürüz doktor.
Abi Firuz yer değiştirdi.
Nerede şu an?
Hayda. Ne alaka abi, huzur evinde ya.
Kesin anneyi babayı bu huzur evine yatırmıştır abi vallahi ya. Vicdan yok ki bu adamda. Eskiden bu reklamlarda evladını bekleyen ihtiyarlar vardı ya, hep reklamlarda çıkıyordu. Çok ağlıyorum ben onlara ya. Görünce hep böyle ağlıyorum.
Abi senin bildiğin bir şey var mı Firuz'un böyle annesi, babası, dedesi filan?
Dedesi mi? Aa, İstanbul'da değiller diye biliyorum. Neyse sen izlemeye devam et.
Karloslar Marloslar nerede ya?
Şehribanlar yemeğe çağırdı, oraya gittiler.
Cihri bana biz de gideydik. 10 numara yemek yapıyor kadın ya.
Oğlum önce elindekini yesene, aç köpek. Oho, izlemeye devam. Ben biraz kestiriyorum izin verirse.
Tamam abi.
Sıktı bu ya.
Ya Tuncer çıkarma ayakkabılarını, leş gibi kokuyor ayakların ya. Her şeyin pis be Tuncer.
Ayak kokar mı? Ayak kokuyormuş. Çorap kokar ev. Gel kokla çorabı kokuyor.
Kesin lan kesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?